Arkadaşlar az önceki eğlenceli bir gün çektiğimiz videonun devamını çekiyoruz. Evet. Berkay. Çağırsana. Bip. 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 Engelliler için uygundur diyor. Biz engelli miyiz? Engel. Berkay dur, kapıyı tut. Tamam. E bir daha.
Between us, sometimes the dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming.
Aşağısı çok yüksek olduğu için. Koş Berkay. Allah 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 Allah. Berkay beni bekle, yerler buz. Vallahi ya gece gece bir, bir kere gece gece dışarıda bizim ne işimiz olur yani. Uf, saat gecenin on ikisi. Gecenin on ikisi saat dışarılarda geziyoruz. Araba orada. Koşma, düşeceksin. Bim. Toptan fiyatından perakende satış ve kapalı. Berkay bekle bak. Bak hiç beklemiyor. Hiç dinlemiyor. Dur arabayı şey açalım. Evet açtım, gel.
E aka.
La oğlum öyle değil. Sen daha hiç bilmiyorsun. Geç. Bilmeyeceğim mi? Uf, burası böyle. Ben şunu anlamadım. Şurada neden İran bayrağı var? Burası İran bayrağı. Berkay geç geç.
Anne biz
Berkay eve gidince ne yapacaksın?
Öyle terledi.
on iki oldu resmen ya, cuma. Niye açmıyoruz biz radyoyu?
Ya almadan önce iyice bakın. Yani mesela bu ben sen mesela eve girdiğinde şu anda mesela
Radyo ne alaka? Ne açayım? Video
yani salona kadar da- dayanmıyorum ben.
Hiç oyun oynayasım da yok. Kapat ya, bana ne? Gecenin on ikisi millet dışarıda geziyor ya. Görüyor musun Berkay?
Hı hı.
Burada çubuk kraker yiyor ya.
Anne yetmiş.
Berkay baksana, sağ taraftaki şey da, orman çok karanlık görünmüyor mu? Şurada atlama kuleleri var.
Evet. Abi bir baksana işe gidiyoruz.
Evet.
Gördün mü? Çok hızlı.
altmış altmış elli altmış civarı bir şeyler. Ve saat on iki resmen.
İyi.
Çat Bingöl'e gidiyormuş burası. Çat Bingöl ne be?
Ben gidip
Deprem infaz kurumları mı ne öyle bir şey.
Erzurum Kayak Merkezi. Çok karanlık görünüyor ya. Çünkü gecenin on ikisi. Nasılsın Berkay?
Elim sen açıyorsan.
Ben deyim, crispy yiyor. Forumu da kapatmışlar. Yıllık da yap. Sıcak yap. İki yap. Hem camlara hem ayaklara yap. Heh. Bekliyoruz.
Abim yemiyor.
Oo, bildiğin şenlik var. Millet gecenin on ikisinde geziyor. Göründüğü zanneder gecenin akşam dokuzu ama şu an gecenin on ikisi.
Yandı.
Şükür.
Anne bak bizim
Bak mesela en azından bu yolda çok fazla kişi yok.
ee, Emine dedi biliyor musun?
İki saattir yoldayız. Heh, geldik şükür. Basri amca çok yaşa. İşte bizim ev. Doğuşehir sitesi.
Yormuşlar.
Sonunda geldik be. Of açtım. Evet. Tepede buz yok. Tamam. Gel devam et.
Aya. Abim birinci olacak. Ben birinci olmam lazım.
Lan yarış yapmıyoruz. Ka hani git bir şifreyi de sen aç diyecektim ki şifre bozuk. Çık Berkay, çık çık çık. Berkay bir çağıramadım bir asansör belki de ok gidince bas. Ok gidince bas. Şu ok, ok işareti gidince bas.
Dur ben başlayacağım.
Bir de şey dokun şey ya dokunmatik ya.
Şapka. Şapka.
Bağırma. Anırıyor ya.
Çekil. Çekil.
Bas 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 F B I F B I F B I open the door, open the door.
Saat kaç yavrum? Yandın mı?
Berkay balonunu ortaya koyma. Ortaya koyma. Ellerine